Çocuk mu? Yani ben bu meseleyi konuşup kapattığımızı zannediyordum. Ayrıca senin 3 tane çocuğun zaten var. Yani çocuk özlemini çoktan gidermiş olman gerekmez mi?
Nesrin. Sen benimle evlendiğin için pişman mısın?
Hayır hayatım. Yani nereden çıkarıyorsun bunları? Çocuk istemiyorum diye mi böyle düşünüyorsun?
Yok. Son zamanlardaki davranışların yüzünden. Sanki artık eskisi gibi değilmişiz.
Hayır canım, yok öyle bir şey. Bak eğer dün geceyi kastediyorsan, yani dün alkollüydün ve ben...
Evet. Dün geceki bir hataydı. Evet, yapmamalıydım. Özür dilerim.
Ben sadece alkollü olduğun için rahatsız oldum. Onun dışında sana hissettiklerimle değişen en ufak bir şey yok. Bak ne diyeceğim sana. Bugün kahvaltıyı dışarıda yapalım mı? Hani şu ilk kahvaltı yaptığımız yerde, ne dersin?
Olur.
Tamam. O zaman ben gidip hazırlanayım.
Peki.
Nasıl geçti? Çok güzel geçti Filiz. O kadar güzel bir masa hazırlamış ki görmeliydin.
Aferin size kızlar. Bu odaya kendinizi kapatmışsınız. Ama ben çok sıkılıyorum bu koskoca evde tek başıma.
Ay kıyamam.
Babaanne. Uyandığının farkında değildik ki. Özür dileriz.
Kızlar, ben bugün kendime bir şeyler almak istiyorum. Alışverişe benimle gelir misiniz?
Anneanne ben şirkete gideceğim.
Ben anladım anlayacağım.
Ya çok bozuldu.
Farkındayım. Ama gitmem gerek. Ve tabii senin de bana yardım etmen gerek.
Tamam.